Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Yani Türkiye'nin eğitimini konuşuyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Özellikle altını çiziyorum. P4C eğitmen eğiticisi. Patlayıcı adı gibi oldu biliyorum. Eğitimci Doktor Burcu Topçu. Sayın Topçu.
Merhaba Şahin Bey, günaydın.
Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk.
Ne güzel sizin gibi genç kadın bir felsefeciyi görmek. Değerli hocam, ben başlarken özellikle P4C dedim, patlayıcı adı gibi dedim.
Evet.
Hatırlayacağınız üzere Karl Marx'ın düşünceleri ilk dünyaya çıktığında Avrupa'da bir hayalet dolaşıyor cümlesi geçer. Sophie'nin Dünyası isimli felsefe kitabında. P4C ne demek? Ben P4C dedim. Oradan başlayalım mı?
Başlayalım tabii ki. P4C daha çok tabii İngilizcesi kullanılıyor. P4C deniliyor. Çocuklar için felsefe, çocuklara eleştirel düşünmeyi, farklı bakış açılarını kazandırmayı hedefleyen bir eğitim, öğretim şekli diyebiliriz P4C, P4C için. Children for Philosophy diye geçiyor.
Hı hı.
Burada aynı zamanda da 4C de önemli. 4C, 4 tane C var. Ne bunlar? Bu özellikleri çocuklara kazandırmak önemli burada. Bu 4C ne? Birincisi mesela critical. Yani kritik düşünmeyi, eleştirel düşünmeyi kazandırmak önemli.
Hı hı.
İkincisi creative, yani yaratıcı düşünmeyi kazandırmak önemli.
Üçüncüsü caring, yani özenli düşünmeyi kazandırmak. Dördüncüsü de collaborative, yani işbirlikçi olmayı, bu kişiliği kazandırmak önemli P4C'de.
Hocam doğru mu anladım? 4 C'yi anladım. P'si ne? O P kısmı ne? Çünkü şu an bizi bu arada bir kez daha altını çizelim.
P'si
Az önce rejiyle konuşurken şu an sevgili izleyiciler, yüz binlerce kişi bizi izliyor.
Evet.
Biz şu an Türkiye'nin en çok izlenen sosyal mecrasında bu ayda yine 1 milyar 200 küsür milyon tıklanan 23 derece üst yönetimine teşekkür ediyoruz ki haftanın 7 günü 14 çekim yaparak 7 günü eğitimi bize gündem haline getirmemize olanak sunuyorlar.
Evet.
Şu an bizi izleyenler merak ediyor. P ne sevgili Topçu?
Philosophy. Philosophy for children şeklinde de açılıyor. Çocuklar için felsefe. Bir de for orada 4, 4'ü ifade ediyor. Bu 4 kritik özelliği çocuklara kazandırmak. Philosophy for ve bu 4 bahsettiğim özelliğin çocuklara öğretimini vermeyi hedefliyor. Çocukluktan itibaren bu özellikleri kazandırmayı hedefliyor P4C.
Sevgili Topçu, şimdi ben size bir tanesiniz desem herkes diyecek ki ya Şahin Hoca durduk yere ekranda niye bir tanesiniz dedi.
Evet.
Kendisi de felsefeci mi olduğu için sevgili Burcu bir tanesini diyor. Siz bir tanesiniz.
<chuckles>
Çünkü ben şuna çok önem veriyorum. Bir işin lisans eğitimini almak çok önemli. Sizin lisans eğitimi Türkiye'nin en önemli ve bu alanın ilk üniversitesi olan Gazi Eğitim Fakültesi Felsefe Grubu Öğretmenliği bölümünden mezunsunuz.
Evet.
Ardından yine yüksek lisansınız felsefe alanında, doktoranız bu alanda ve çok yakında da önemli bir hocamızla beraber bu alana katkı sunacak kitaplarımız çıkacak.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ümit ediyorum o dönemde şimdiden sözünü alalım. Gerçi Türkiye'de pek felsefecileri çıkarmıyorlar ama biz yayın kurumları adına ilk önceliği biz almış olalım.
<chuckles> Evet.
Şunun için söylüyorum. Bir tanesiniz çünkü bu alanın master'ını, doktorasını da yapmış olan bir kişisiniz. Hocam ben genelde şu ana kadar 25 yıllık eğitimci köşe yazarlığı yaşantımda hep felsefenin öneminden bahsetmeye çalıştım.
Evet.
Felsefecileri ön plana çıkartmaya çalıştım. Felsefesiz düşünmenin, kalkınmanın olamayacağını söyledim ama maalesef felsefe ülkemizde çok da öncelenen bir şey değil. Ama biz sizinle konuştuğumuzda program öncesi, hocam felsefe eğitimini hangi gelişim düzeyinden başlatalım gibi bir şey konuştunuz.
Evet.
Yani biz yetişkinlere felsefe veremezken siz bunu daha temelden bir şeyden bahsediyorsunuz. O zaman sorayım. Felsefe eğitimini hangi gelişim düzeyinden başlatacağız Sayın Topçu?
Hımm. Hı hı. Yani, bütün alanlarda aslında olduğu gibi felsefe eğitimine de küçük yaşlarda, yani anaokulu düzeyinden başlamamız gerekiyor. Neden? Çünkü ağaç yaşken eğilir. Şimdi ben lisede derse giriyorum. Derse girdiğim zaman 10. sınıflara da tabii artık felsefe dersi konuldu. Eskiden sadece 11. sınıflarda vardı. Çocuk felsefeyle hiç karşılaşmamış oluyor.
Felsefenin ne olduğunu bilmiyor. Düşünmek ne demek, sorgulamak ne demek, bunlar nasıl yapılıyor, bunlardan haberi yok. Birçok dersin, alanın, tarihin, sonra fen bilgisinin hepsinin biz ilkokuldan itibaren hatta anaokulu müfredatında çocukların tabii düzeyine uygun verildiğini görüyoruz çocuklara. Daha önce karşılaştıklarını görüyoruz ama felsefeyle hiç karşılaşmıyorlar ve lise düzeyine geldiklerinde ilk defa karşılaşıyorlar. Bu konu hakkında hem hiçbir fikirleri olmuyor hem de bu yönde işte kritik düşünme, eleştirel yani düşünme, özverili olma, işbirlikçi olma, farklılıkların bir arada olabilmesi gibi farklı bakış açılarına sahip olma konusunda yeterliliklerinin olmadığını görüyoruz liselerde.
Hı hı.
Ağaç yaşken eğilir. Dolayısıyla felsefe eğitiminin de çocukların düşüncelerini ifade edebilmesinin de bunları baskılamadan, bunu baskılamadan açıkça ifade edebilmesinin ve ortaya çıkabilmesinin gerçekleşebilmesi için tabii ki felsefe eğitimi de çocukken başlamalı.
Tabii
Anaokulu düzeyinde başlamalı.
siz hazır anaokulu düzeyinde başlamalı derken felsefe yaşken eğer dediniz aslında. Bir taraftan da düşünüyorum bu programı hangi başlıkla verebiliriz? Türkiye'nin en çok izlenen mecrasında felsefe yaşken eğer mi ya da onun detaylarını belki konuşacağız. Siz anaokulu döneminden başlamalı dediniz.
Evet.
Benim en son hatırladığım yapılan şurada Milli Eğitim Bakanlığı'nın en üst düzey danışma kurullarından olan birinde şurada evet anaokulunda eğitim verilmeli ama din eğitimi verilmeli diye bir karar alınmıştı.
Tabii ki.
Bunun detayları konuşulur belki hocam. Şimdi evet çocuklar için felsefe önemli.
Evet.
0-7 yaş, 7-12 yaş gerek somut işlemler dönemi, gerek soyut işlemler dönemine geçiş, gerek oradaki oyun çağı ve o düşünme nöronlarının tam oluştuğu sinaps moduna geçtiği dönemlerde elbette felsefe eğitiminin verilmesi diğer alanları da çok ciddi etkileyecektir ama biraz daha yukarıya doğru gelelim.
Hı hı.
Belki bunun detaylarını konuşacağız programın sonuna doğru. Peki çocuklar için geçtim. Türkiye'de bir felsefe eğitimi var aslında. Cumhuriyet dönemiyle beraber başlayan diyelim. Türkiye'de felsefe eğitiminin sorunları nelerdir? Siz 10.
Hı hı.
sınıfta kondu dediniz, 11'de var dediniz.
Evet.
Genel olarak Türkiye'de felsefe eğitiminde hangi sorunlar var?
Hı hı. Şimdi, bu anaokulundan itibaren başlaması gerektiğini tabii ki sürekli vurguluyoruz. Bize sorulduğu zaman fikirlerimizi dile getiriyoruz. Bunu da sanırım biraz ciddiye aldılar. Sadece 11. sınıflarda felsefe dersi varken artık 10. sınıflarda da felsefe dersi var. Anaokulu düzeyine kadar inmese de aslında yani bir 10 yıldır ortaokullarda düşünme eğitimi dersi verileceği söylenip hâlâ bu müfredata konulmasa da programa.
Sayın Topçu, şu ne oldu? Bilginiz var mı? Hazır onu da sorayım size.
Evet.
Rahmetli döneminde diyesim geldi.
Bak tırnak içerisinde. Sayın Ziya Selçuk döneminde bir ara epistemoloji dersleri böyle 9. sınıflara bilgi kuramı bir şeyler konacak bir şey hatırlıyorum.
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum? Öyle bir şey.
Evet. Bilgi kuramı dersi var ama zaten.
Ne oldu öyle?
Bilgi kuramı dersi seçmeli olarak var.
Seçmeli mi var? Sanki onlar böyle
O da okul idaresinin inisiyatifine bağlı. İsterse seçiyor, istemezse seçmiyor. Özellikle son yıl diyelim, meslek liselerinde bu tarz kültür dersleri artık konulmuyor. Demokrasi, insan hakları gibi, bilgi kuramı gibi bizim branşımıza ait dersler artık seçmeli olarak dahi konulmuyor.
ne konuluyor hocam? Sayın Topçu siz bir ayağı da sahada olan bir ne konuluyor?
<chuckles> Daha çok din kültürü dersleri.
Hazreti Muhammed'in hayatı, siyer dersleri vesaire konuluyor.
Onların Evet, türevleri konuluyor.
Okul idaresi zorunlu seçmeli hale mi getiriyor?
Evet, öyle oluyor yani. Öyle konuluyor ne yazık ki.
Peki din alanını Cemil Kılıç'la konuşacağız. Cemil hocama da selam olsun buradan. Tekrar dönelim Öz hocam. Türkiye'de felsefe eğitimindeki sorunlar ne? Ne görüyorsunuz siz?
İşte o kadar çok var ki. Yani şimdi anaokulundan itibaren ya da ilkokuldan itibaren çocuk felsefeyle karşılaşmadığı için felsefe dersine geldiği anda anlamakta zorlanıyor, şaşırıyor yani bu nasıl bir ders diyor ve sadece bir dönem öğrenciyi derse alıştırmakla, yani düşünmeyi, akıl yürütmeyi, karşılaştırma, analiz, sentez yapmaya daha doğrusu aslında çocuklarda olması gereken temel yetiler yani bunlar.
Hı hı.
Buna alıştırmakla geçiyor birincisi.
Aslında çocuk o kadar uzak ki hocam, bilmiyorum siz de derslerinizde görmüşsünüz.
Çok uzak.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Ve ücra, yani Türkiye'nin ücra yerlerinden biri, isim özellikle zikretmek istemiyorum. Ben dersin birinde şöyle bir şey sormuştum. Çocuklar, felsefe dediğinizde aklınıza ne geliyor dediğimde zaten çocuk, yani bırakın felsefeyi, siz özellikle Türkiye'de meslek liselerine baktığımızda Türkiye'de meslek liseleri bitmiş vaziyette.
Evet.
Yani hocalar eğitim öğretim yapamıyorlar. Yani herhangi bir de 40 dakikanın sonunda kriminal bir şey yoksa, dersin sonu gelmişse bırakın yani, yok meslek lisesinde sessiz devrim oldu Sayın Mahmut Özer'in ifade ettiği üzere ya da memleket meselesi.
<chuckles> Evet.
Evet, böyle olmasını temenni ederiz. Bizim programımızın adı da Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin ama genel sistemsel bir boyutla meslek liseleri bayağı bir sıkıntıda. Şuraya getireceğim konuyu. Çocuğun birine felsefe dendiği aklınıza ne geliyor dediğimde hocam deli gibi bir şey demişti. Yani bir ülke düşünün ki Rodin'in düşünen insan heykeli akıl hastanesinin bahçesinde, üniversitenin bahçesinde olması gerekirken, çünkü düşünen kişiye deli diye bakılıyor bu ülkede. Ya da lise öğrencisine felsefe dediğinizde istisnai dahi olsa hocam deli gibi bir şey akla geliyor. Biz o zaman şunu anlıyorum. Biz çocuklara, çocuk 10. ve 11. sınıfa gelinceye kadar istisna aileler hariç biz çocukları felsefeyle, düşünmeyle tanıştıramıyoruz.
Evet.
Oysa Bir ülkenin yani Türkiye'yi kurtarmak istiyorsanız 20 sene sonra, 20 sene sonra bakın, 20 gün sonra değil, şimdiden felsefeye yatırım yapmanız gerekiyor. Felsefecilere yatırım yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Felsefe dersinin içeriğini arttırmanız, felsefe ders saatini arttırmanız gerekiyor. Şimdi biraz da içeriğe gelelim lütfen.
Hı hı. Bunun yanında tabii ki içerik problemi de var. Yani, son yıllarda zaten
Müfredata gelelim. Peki MEB'in ders müfredatında durum nedir? Orada ya şöyle mi?
Evet.
Ben örneğin buradan da ona da selam olsun. Sizinle ikimizin ortak tanıdığı Mustafa Günay Hoca Çukurova Üniversitesi'nden.
Evet.
Mustafa Günay Hocam ben mutlaka her sene ilk 5 programımdan, ortadaki 5 programdan birini alırım.
Evet.
Çünkü eğitim felsefeniz yoksa siz de yoksunuz eğitim sistemlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Hoca şunu söylüyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, aslında manşet veriyorum bir tarafıyla, Milli Eğitim Bakanlığı'nın felsefe kitaplarının danışmanları ilahiyatçılar.
Evet.
Şimdi ilahiyatçıların danışmanlık yaptığı müfredat nasıl olabilir? Nasıl müfredat nasıl hocam liselerde ya da felsefe müfredatları?
Hı hı. Şimdi eskisine göre son 3 yılda diyebilirim, kazanım sayısı azaltıldı. Yani çocuk 1 yıl boyunca o dersi aldıktan sonra, sahip olacağı bilginin miktarı azaldı.
Hı hı.
Kazanım sayısı azaltıldı. İçeriği çok hafifledi. Bir de çok da günlük hayatında kullanamayacağı, ilgisini çekmeyeceği, bizzat yaşadığım için biliyorum yani bunu, konular daha çok dâhil edilmiş durumda. Yani çocuk bu dersi alırken de sıkılıyor.
Hı hı.
Bu anlamda hak da veriyorum yani öğrenciye. Aldıktan sonra da, sadece ezberlemek zorunda kalıyor. Yani analitik düşünmeyi öğrenmiyor. Sadece bazı filozofları öğreniyor, isimlerini öğreniyor, ve bunlardan not almaya çalışıyor. Dolayısıyla ezberliyor. Sonra da dersin sonunda, yılın sonunda unutuyor. Yani aslında elde var sıfır diyebiliriz yani yılın
Sayın Topçu, beni bu konuda biraz, ben normalde çok yumuşak, kibar, naif, elit, aranan, sorulan bir adamım falan diyorum. Kendimi öyle işin şakası bir yana da beni sert buluyorlar bu konuda. Şimdi siz dediniz ya, eleştirel düşünmeyi öğretmek dediniz.
Hı hı.
Ya biz adama normal düşünmeyi öğretemiyoruz ki. Neyin eleştirel, neyin analitik düşünmesini? Adam normal düşünemiyor karşınıza gelen lise öğrencisi. Yani normal, bırakın argümantasyon yaparak düşünmeyi, felsefi dayanaklarıyla vesaire, normal düşünemeyen bir kitle geliyor karşımıza.
Evet.
Şunun için söylüyorum. Şimdi sanki biz örneğin Gazi Üniversitesi'nden alanın duayenlerinden Profesör Doktor Cem Balçıkanlı'yı çıkardığımızda Cem Hocam İngilizceyi niye öğretemiyoruz dediğimde hocam diğer dersleri öğretiyorsunuz İngilizceyi mi öğretemiyoruz diyor. Şimdi genel bir Sistemsel problem var.
Evet, kesinlikle.
Ben bir kez daha söylüyorum.
Evet.
Anam değil, babam değil. Ben gerçekten 23 dereceye teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin çok kıymetli, çok değerli Sayın Doktor Burcu Topçu gibi eğitimcileri var. Bütün alanlarda biz bunlarla en azından Türkiye'nin eğitimi bir adım daha nasıl daha ileriye gideri Attila İlhan'ı TRT 2'de yaptığı programlar tadında yapıp nacizane ufak ufak da katkı koymaya çalışıyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii.
Sanki biz diğer bütün branşları öğretiyoruz da felsefeyi öğretemedik.
Evet.
İngilizceyi adam düşünme yetisinden yoksun geliyor karşımıza. Şunun için bunları konuşuyorum. Şimdi ben şöyle bir soru soracağım size. Hocam, felsefe eğitiminin diğer dersleri kavrama, bu derslerde başarılı olma konusundaki katkısı nedir?
Hı hı. Evet, zaten şu an çok açık o zaman ortaya çıkmış oluyor. Analitik düşünmeyi, sorgulamayı, karşılaştırma yapmayı, öğrendiği zaman, bu yetiyi kazandığı zaman çocuk, dolayısıyla tabii ki diğer derslerini de, yani diğer dersleri, neden sonuç ilişkisi içinde, akıl yürüterek, daha doğrusu kavramasını sağlayacaktır. Bizim hep şikayet ettiğimiz zaten ezberci eğitim değil mi? Yani işte ezberci eğitimden kurtulamıyoruz. Çocuklarımız ezberliyor, sınav geçtikten sonra unutuyor ve bu bilgileri günlük hayata uygulayamıyor diyoruz. İşte toplumu eleştiriyoruz.
Hı hı.
Neden okulda böyle davranırken, sınıfta böyle davranırken, olumlu davranış sergilerken sokağa çıktığı zaman, bir yetişkin olduğu zaman neden bunu uygulayamıyor diyoruz. Bunların sebebi işte eleştirdiğimiz ezberci eğitim. Yani çocuk sadece sınav için ezberliyor, sınav sonrası unutuyor. Neyi neden öğrendiğini, ne işe yarayacağını ve bu bilgiler arasındaki bağlantıyı kurmayı bilmiyor. Bilmediği için de ezberlemek durumunda kalıyor. Yani ezberci eğitimi de itiyor aslında. Yani felsefe dersi aynı zamanda müfredatın içinde de var. Akıl yürütme yollarını, eleştirel düşünmeyi, mantıksal bağ kurmayı kazandırdığı için felsefe dersini vermediğimizde, bu eğitimi vermediğimizde ezberci eğitime de itilmiş oluyoruz.
Hı hı. Hocam doğru mu anlıyorum? Aslında program geliştirmede bugün yine önemli bir konuğum var. Sizden sonra onu konuk edeceğim. Detaylarını konuşacağım. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile Türkiye'nin en önemli öğrenme kitaplarından birinin yazarı.
Hı hı.
Artık hoca emekli sağ olsun, haftada bir bize katkı koyuyor bu yönüyle. Şimdi şunu söylemeye, orada bir skala vardır.
Hı hı.
O skalada işte kavrama düzeyinden işte en üst düzeyde sentez değerlendirme, felsefe oraya götürüyor ama ben gerçekten bazen bunları konuşurken acı çekiyorum.
Evet.
Ya şunun için acı çekiyorum. Acı çekmek özgürlükse özgürlük ikimiz de demek için değil. Şunun için acı çekiyorum. Şimdi biz karşımıza bir hasta var.
Biz hastanın makyajını konuşuyoruz ya da karşınızda birisi var AIDS'li, siz gidip ona dokunuyorsunuz ama bir doktor o AIDS'li hastanın nasıl mikrop yayacağını, o işin nerelere gideceğinin ciddiyetinin farkındadır. O kadar çok konuştuk ki Türkiye'nin bu eğitim problemlerini ya da Türkiye'de şu an eğitim o kadar yüzeysel konuşuluyor ki sendikalar tarafından, siyasetçiler tarafından. Ben gerçekten acı çekiyorum. Niye acı çekiyorum? Bu sözünü ettiğiniz noktada biz ya bırakın sentez değerlendirmeyi, o sıfır çeken gençlerin arka planını okuduğunuzda eğitim sistemi şu an aslında entübe olma vaziyetinde.
Evet.
Ama biz oralara kadar gelemiyoruz Türkiye'de. Yani Türkiye'de çok ciddi problemler var. O noktalara kadar gelemiyoruz. Peki lütfen.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Şimdi doktora tez danışmanı hocamla bir çocuklar için felsefe seti hazırlıyoruz.
Hocam hocamızın adını da verelim. Çok gizli bir bilgi değilse reklama girmez.
Profesör Doktor Ömer Özden. Bir kitap seti hazırladık. Şimdi bu seti hazırlarken dahi çevreden şöyle eleştiriler oldu. Ya hani çocuklar için felsefe seti yazıyorsunuz ama çok ağır değil mi çocuklar için hani felsefe? İşte filozofları öğrenmek ağır değil mi şeklinde eleştiri oldu. Üstelik eğitimcilerden yani bu eleştiri geldi.
Hı hı.
Yani felsefe deyince aslında o kadar ağır bir etkinlik algılanıyor ki yani çocuklar için felsefenin hani düşünmek, soru sormak, farklı sorulara farklı fikirler üretmek, bunları sınıflamak gibi bir etkinlik değil de artık nasıl bir hayal kuruluyor bilmiyorum. Filozofları herhalde ezberletmek gibi düşünülüyor. Çok ağır olduğu algısı olduğu için de yaklaşmak da istemiyor insanlar. Yani bunun zor bir iş olduğu düşünülüyor sanırım.
Hocam ya da yani yetişkinlere veremiyoruz, çocuklara nasıl vereceksiniz gibi bir algı oluşuyor orada.
Düşünmenin, sorgulamanın.
Galiba hani böyle vardır ya, Soğuk Savaş döneminde biraz, gerçi belki başka programda felsefe konuşma imkanımız olur.
Evet.
Böyle karşılıklı o Soğuk Savaş'ın epistemik savaşların yaşandığı bir dönemde bu sosyal mecrada da böyle. Şimdi sosyal mecrada bir bakıyorsunuz, sosyalist ülkeler öyle bir anlatılıyor ki Küba'ya gidiyorsunuz, her şey güllük gülistanlık, cennette gittiniz, her şey bitti, hiçbir problem yok, ekonomi en üst düzeyde. Bu bir epistemik savaşta ortaya konan argümanlardadır. Ya da kapitalizm, işte Amerika anlatılırken işte Rusya ile Amerika'nın o savaş, SSCB'nin savaşlarında karşılıklı argümanlarla böyle komünizm çok kötü bir şey böyle, yani şimdi felsefede de konuya çok hakim olunmadığı için insanların felsefe kültürü, derinliği de çok yoksa böyle çok karmaşık, çok zor, olağanüstü, işte diyalektik, spiritüalizm, böyle çok farklı kelimelerle konuşulduğu vesaire. Oysa felsefe bir tarafıyla yaşamın kendisi.
Tabii ki.
Felsefe, kişinin düşünmesi, yaşaması, yaşama bir bakış açısının olması vesaire. Bunların hepsini konuşacağız. Son 3 dakikaya gelmişiz farkına varmadan.
Hı hı.
Aslında sizin yurt dışı ayağınız olduğunu da biliyorum.
Tamam.
Erasmus projeleri, Avrupa ülkelerindeki okul ziyaretlerinizi biliyorum. Bunların hepsini sözlü alalım, konuşacağız. Son 2-3 dakika şöyle değerlendirelim istiyorsanız, onunla da bitirelim.
Hı hı.
Hocam öncelikle niye felsefe öğretmeliyiz? Niye çocuklara felsefe öğretmeliyiz? Onunla bitirelim. Anne babalara önerileriniz olur belki. Çocuklar için felsefeyle bitirelim uygun görürseniz.
Hı hı. Neden felsefe öğretmeliyiz? Çocuklarımızın soru sormasını, merak etmesini, araştırmasını, bilimle uğraşmasını, analitik düşünmesini istiyorsak, olanı olduğu gibi kabul etmesinden, sorgulamadan kabullenmesinden, kendine dayatılanı fark etmesini eğer istiyorsak felsefe öğretmemiz, felsefe eğitimi, sadece felsefe bilgisi değil, bu analitik düşünme özelliğini kazandırmamız gerekiyor. Bu aynı zamanda diğer derslerde de başarı sağlayacaktır. Bütün anne babaların da hayali başarılı, kendini ifade edebilen, ayakları üzerinde durabilen, özgüveni gelişmiş çocuklar yetiştirmektir. Yani hiçbir anne baba demeyecektir ben bunun herhalde demeyecektir yani tam tersi bir çocuk yetiştirmek istiyorum diye. Bunları yapmak istiyorsak felsefe eğitimine çocukluktan, anaokulu döneminden itibaren başlamamız gerekiyor. Eğer okulumuzda, çocuğumuzu gönderdiğimiz okulda böyle bir imkan yoksa eğer, o zaman çocuklar için felsefe kitapları ya da kitapların, diğer hikayelerin içinde soru sorabilecekleri ve o sorulara cevap arayabilecekleri konular olan kitapları tercih etmelerini, çocuklar da o kitabı okuduktan sonra içinden soru sormalarını ve o sorulara cevap, çocuklarının cevap vermesini, çeşitli cevaplar vermesini, onu çocuğu eleştirmeden, onu baskılamadan bu çalışmayı yapmalarını tavsiye ederim. Bunu çocukluktan itibaren yaparlarsa kişiliğine yerleşecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Topçu, katkılarınız için, katıldığınız için teşekkür ederim.
Sorunuz. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili 23, çok teşekkür ediyorum.
Beni konuk olarak aldığınız için.
Yine sizi alacağız. Sevgili 23 DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Bugün yine önemli bir konuğum vardı. P4C eğitmen eğiticisi, eğitimci Doktor Burcu Topçu ile felsefe yaşken eğer, felsefe eğitimi çocukluktan itibaren başlamalıdır konuştuk.
Sayın Topçu, Burcu Topçu Türkiye'nin önemli çocuk felsefe eğitmenlerinden, bu alanın lisansı, master, doktorası bu alanda olanlardan biri. Çok şanslıyız. Bizde de bir Burcu Uğur var. Burcular böyle herhalde nadide yetişiyor. Gurur duydum. Aynı kanalda çalışmaktan onur duydum. Bence Türkiye'nin en cesur, en önemli gazetecilerinden bir tanesi Burcu Uğur da bizde. Bunu niye söylüyorum? Bugün Sayın Burcu Topçu da felsefeyle ilgili gerçekten görebilen gözler için önemli açıklamalar yaptı. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen 23 derece ekranlarında haftada 7 yayınla yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.